iki bin yirmi dört yılının evlenme ve boşanma oranları açıklandı. Evlenenlerin sayısı arttı ama boşananların sayısında da büyük artış var. İstatistik, istatistik sonucuna göre evlilikte ilk on yıl ilişkilerin geleceği açısından kritik eşik. Biz de bugün sokağa çıktık, çiftlere sorduk. Bakın ne diyorlar.
Hiç evlendiniz mi?
Sadece bir kere.
Ne kadar sürdü evliliğiniz?
on bir ay. Yeter yani. Adam olana çok bile. <laughs> Öyle diyelim.
Evlenenlerin sayısı arttı, boşanmada kritik eşik beş yıl sayıldı. Rakamlar Türkiye İstatistik Kurumu'ndan. iki bin yirmi dört yılında evlenenlerin sayısı bir önceki yıla göre bin üç yüz seksen dört arttı.
Ben evlendim, ayrıldım.
Sizin evliliğiniz kaç yıl sürdü?
dört beş yıl sürdü.
Boşanmaların yüzde otuz üç virgül yedisi ilk beş yılda, yüzde yirmi bir virgül üçü ise altı ila on yıl içinde gerçekleşti. Yani boşanmaların yarısından fazlası evliliğin ilk on yılında yaşandı. Peki neden?
Öncelikle çiftlerin birbirlerini henüz yeterince tanımadan evlenmeleri buna bir gerekçe olabilir.
Eğer evliliğinizin beşinci yılındaysanız şimdi söyleyeceklerime iyi kulak verin. Çünkü TÜİK'in ortaya koyduğu veriler evliliklerdeki ilk çatırdamaların beşinci yılda başladığını gösteriyor.
Biz beş yılın içindeyiz. Bence ilk iki yıl kritik. iki yıldan sonrası kolay bence.
Ne diyorsunuz efendim?
Klasik bir Türk erkeği olarak eşime katılıyorum. Biz çok iyi anlaşan bir çiftiz. Bütün sorunlarımızı paylaşabiliyoruz.
Katılıyorum. Ben de ona katılıyorum. Biz birbirimize katılıyoruz hep. <laughs>
Biz beş yılı çoktan geçtik diyorsanız da sırada duvar dönemi var. O da evliliğin onuncu yılı.
Özellikle elli yıl önce ülkemizde yaygın olarak bulunan geniş aile modelinin hızla çekirdek aileye geçmesi, ancak çekirdek ailelerde de geniş aile kurallarının işlemesi boşanmalarda da önemli bir sebep olarak gözümüze çarpmaktadır.
Kaç yıldır evlisiniz efendim?
on üç yıldır.
Peki siz nasıl atlattınız bu eşikleri?
Yani sevgi ve sevgi içinde devam ediyor öyle.
Gülizar Hanım'la Hasan Bey tam elli yıldır evliler. Peki bu uzun evliliğin sırrı ne?
Sevgi bitiyor bir anda, saygı başlıyor. Saygı başlayınca her şey devam ediyor.
Bir şeyi problem etmedik yani. Karşılıklı çözdük. Birbirimize danıştık. Saygı gösterdik. Geldik kırk üç yıla.
Yani işin özeti hanımefendi, bizim evde yapılacak bir iş varsa yani onun yapılmasını başkasından beklemedik biz.